Evet, sezonun artık sonu yaklaşıyor. Trabzonspor büyük ölçüde şampiyonluğu ilan etti. Artık son belki bir iki hafta e, Trabzonspor'un mutlu sona ulaşması için onu söyleyebiliriz. Kupada da bir avantaj yakaladı çifte kupa için e, Bordo Mavili ekip. Bir haberimizi izleyelim. Şimdi Adana Demirspor maçı zor bir maç e, ama kupa galibiyetiyle eski havasını yakalar mı e, Trabzonspor Lig'de de? E, bu mutlu sona giderken Nevzat Dindar ne dersin?
Bence yakalar. E, o yüzden Kayseri maçı berabere de bitse Trabzonspor ikinci maç rövanşta bir şekilde gidip tur atlayabilirdi. Ama e, o son dakikalardaki golün bu nedenle çok fazla önemi var Trabzonspor açısından. Yani o en azından kötü gidişata bir son vermek, e, tekrar yeni bir seri başlatmak için bir fırsat olacaktır. Ben o yüzden önemsiyorum. Yani belki hani tur açısından Kayseri rövanşı bir sıfır, sıfır sıfır arasında çok fark yok.
Evet.
Ama Adana Demir maçı öncesi böyle bir galibiyetin olması, ligde kötü giderken, işte haftalardır kazanamazken e, Cornelius'un attığı gol ki bence golden ziyade e, Nwakaeme'nin e, pası muazzam bir kere. Orada kontrol de çok iyi, vuruş da çok iyi. E, Trabzonspor için belli, yoksa hani, e, oyununda bir değişiklik olmadı. Yani Trabzonspor'da insanlar biraz daha farklı, biraz daha e, ivme kazanmasına, daha fazla keyif vermesini, gol atmasını, bol gol bulmasını bekliyorlar. Bu açıdan o son dakikalardaki gol aslında lige, yani kupadan ziyade lige yansıyacak e, olumlu anlamda.
Evet, biraz da hareketlendirecek diyorsun.
Kesinlikle.
Şuna cevap vermek istiyorum. Semih Bey yazmış. Ee, Erol Bulut nasıl Trabzonlu ya? Almanya'da doğmuş. Konuşması da orada yaşayanlara benziyor. Siz o ince detayı anlayamazsınız ama ben anlarım.
Çünkü
Çünkü ben de bir taraftan <laughs> Trabzonluyum. Erol Hoca e, Almanya'da da doğmuş olsa onda bir Trabzonlu konuşması var sevgili izleyiciler. Anlayamazsınız diyeyim. Ve devam edeyim. Talisca gelirse Teixeira yolcu gibi görünüyor demiş Tahir Bey. Soru cevap gidelim biraz.
Mesela Talisca nereye gidiyor? Fenerbahçe de alabilir. Galatasaray'da başkan adaylarından biri çıkıp örneğin Metin Bey Talisca'yı getiriyorum derse kim hayır der? O yüzden yani Beşiktaş alır mı bilmiyorum Serdar, yani bu mali şartlarda.
O da diyor ki ben takımımdayım, e, takımımda efsane olacağım, olmak istiyorum diyor.
Talisca şu şartlarda e, çok zor. Şu şartlarda. Yani Beşiktaş bütçesinin biliyorsunuz yirmi yirmi beş milyon euroya düşürmeye çalışan bir Beşiktaş'ın yılda dört beş milyon euro verip Talisca'yı alacağını zannetmiyorum.
Beşiktaş adına söylüyorsun. Yunus Emre Bey yazmış. Trabzonspor finale çıkarsa kupada sizce Sivas'ı mı ister yoksa Alanya'yı mı? Bir Sivaslı olarak ben olsam Sivas'ı istemezdim.
Böyle bir yorum yapmış.
Ben de olsam Sivas'ı istemem.
Zor olacağı için mi?
Alanya'nın biraz e, en son yok işte Alanya bu e, Farioli çok seviliyor ülkemizde.
Kırılganlığı arttı son maçlarda.
Trabzon dakika otuz otuz beşte dörtlük yaptı Alanya'da. Yani bir denediler o maçı, o rakibi orada bir test etti. Zor bir deplasmanda. Yani belki o günlük bir performans olarak düşünülebilir ama e, o oyuna karşı bir panzehiri buldu e, Abdullah Hoca. Zorlasa zaten şey, sekiz on falan olurdu yani o maç. Düşün.
sekiz on.
Ben ben de olsa ben de Sivasspor'u istemem.
Sen ne diyorsun?
Sivas istemem yani çok net.
Bir futbol izleyicisi olarak, şimdi Kayserispor'u da bir kenara atmayın.
Ama bu tabii
Finalde hangi iki takım size daha çok keyif verir? Öyle sorayım o zaman.
o zaman Alanya tabii ki.
Alanya ve Trabzonspor.
Çok gollü geçer.
Nevzat?
Ama Sivas yok. Sivas Sivasspor finalde daha çekişmeli olur çıkarsa tabii ki.
Çekişmeli olur ya Sivas böyle daha bence
Rıza Hoca e, zaten iyi bir taktisyen. O anlamda Trabzonspor için zor bir rakip olur Sivasspor. Ama bir göz zevki açısından baktığımızda çekişmeli. E, evet, bu eşleşmeyi kabul ederim.
aynen Alanya'nın her maçı zaten keyif veriyor ama bir kupa finali için bence e, Sivasspor iyi bir rakip. Ve bu kayıp sezonu en azından taçlandırmak adına önlerinde iyi bir fırsat var. Rıza Hoca da ekstra motive olur. E, ve Sivas kenti de e, gerçekten de maça ilgi gösterir, yani motive olurlar. O yüzden ben Sivas-Trabzon eşleşmesi bir futbol sever olarak tercih ederim. Ama hangi takım? Kayseri'de hak ediyor ya da ne bileyim Alanya'da.
Ahmet Naz yazmış. Gomis eski Gomis değil. Tamam ama Galatasaray eski Galatasaray mı? Gomis'in kötü oluşu biraz da buna bağlı değil mi?
Yok, o sadece Gomis'i biz konuşuyoruz burada. Gomis fiziksel özellikleri itibariyle eski Gomis değil. Ee, tabii ki yanında Rodriguez olsa, arkada Fernando olsa, ne bileyim e, N D I'si e, hani hücum hattı daha farklı olsaydı, işte Feghouli'si şusu, o zaman çok daha farklı bir Gomis olabilirdi belki ama o ilk geldiği dönemdeki Gomis'ten şimdi üç yaş yaşlanmış, daha fazla kilo almış, tempo problemi yaşayan, e, artık gidemeyen bir Gomis'e evrilmiş. E, yani e, ama bunu Gomis üzerinden okumak da sadece doğru değil. Biz sadece Gomis'in performansını konuşuyoruz. Yoksa Galatasaray'ın bu durumda olma sebebi en son sırada ben Gomis'i yazarım.
Sen ne diyorsun Serdar?
Yani Nevzat'ta bu konuda hemfikirim. Ee, Gomis'le ilgili sen şey dedin değil mi? Nostalji kaldı diye. Aslında pek de hani santraforlarda tabii doğru kullandığın zaman santraforları e mesela Gomis'i Kontratak oyuncusu gibi kullan, kullandığın zaman biraz kaleden uzak kaldığında sıkıntı yaşar mı? Yaşar. Oyuna sonradan sokman lazım. Barcelona maçında olduğu gibi. İdareli kullanma gibi. Hani o sadece tek başına Gomis'te olabilecek bir durum değil. Mutlaka yanında ki o başrol oyuncunu da e, unutsun. Yani tabii ki artık bir başrol oyuncusu değilsin. E, devir değişiyor, yaşı ilerliyor, yeni oyuncular geliyor. Ama bu sürecin içerisinde doğru kullanıldığında evet.
Yani faydalı olur.
Fakat Galatasaray'ın e, böyle bir lüksü var mı? O tartışılır.
Ama karakter olarak Serdar muazzam bir karakter. İyi bir profesyonel.
Evet, onu, onu biliyoruz.
Yani ben e, Gomis'le ilgili bu düşüncelerim asla Gomis'le yollar ayrılsın anlamı çıkmasın.
Doğru söylüyorsun.
Bana göre hani Diagne senin forvetinse Diagne'yi bir kere değerlendireceksin. Satamıyorsun. Ağır bir sakatlıktan çıkmış. Muhammed senin birinci golcündür. Diagne ve Gomis. Yani bu şekilde devam edilebilir.
Tolga Bayındır yazmış. Sezon başında kadro hazırlanırken önce Mesut, Fenerbahçe ile ilgili bir soru. Sonra on kişi yazılırdı ama şu an Mesut gibi bir oyuncunun esamesi bile okunmuyor. E, kadro dışı çünkü. E, şu an İrfan Can ilk önce yazılacak isim oldu demiş. Yani tabii ki kadroda olmadığı için ekstra hiç bahsedilmiyor ama e, kadro dışı olmadan önce de e, performans nedeniyle zaten çok da niye oynamıyor denmemeye başlamıştı. Yanılıyor muyum Serdar?
Mesut için mi söylüyorsun?
Evet.
E tabii e, ama orada çok enteresan bir süreç var. Yani Ali Koç'un Galatasaray maçından önce yaptığı açıklamada işte ticaretten bahsetmesi, başka e, sıkıntıların olduğunu ima etmesi. Evet, yani ben şimdi Fenerbahçe başkanı olsam, benle böyle bir kontrat yapmışsan, bu kadar ücret alıyorsan e, her şeyin Fenerbahçeli, Fenerbahçe olmak zorunda. O süreç biraz sıkıntılı geçti. Yani onu e, önümüzdeki sezon idare edebilecekler mi? O, o önümüzdeki sezon bu sorunları e, en alt seviyeye çekebilirler mi? Onu bilmiyorum. Eğer onu yapabilirsen, yani Mesut'un, Arsenal'daki Mesut'un yüzde otuzu bu lige yeter zaten.
Yani Mel- Melike